Vatandaşı mıyız?
Evet, Türk vatandaşıyım.
Peki bu pazar günü sandığa gitsek oyu kime vereceksiniz? Hangi partinin adayına?
Hangi partiye vereceğim?
Cumhurbaşkanı, evet.
Evet, gene aynı parti. Cumhur aynı Cumhurbaşkanı'na vereceğim.
AK Parti'ye mi?
AK Parti.
E diyorlar ki emekli maaşı on iki buçuk, asgari on yedi buçuk, kiralar üç misli. Yapamıyor artık diyorlar.
E yani fırsatçılar olduğu zaman tabii kiralar böyle artar yani. Her yerde bir fırsatçı var.
Fırsatçı iki bin on dokuzda niye yoktu diyorlar. Hükümet, hükümet bozdu diyorlar.
E, her zaman var. Hayır, olmaz.
Değil mi?
Evet, fırsatçılar zaman.
Siz çalışıyor musunuz, emekli misiniz?
Ve ben çalışmıyorum.
Para yetiyor demek ki memnunsanız.
E, yani tabii.
Peki.
Çalışan insan her zaman bir para vardır yani.
C H P'nin muhalefetinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
E, muhalefetinden bir. Kendi aralarında anlaşamıyorlar. Kendi aralarında bir anlaşamamazlık var. Yani.
Peki. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Yönetebiliyor mu? Memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum, bazı şeylerinden memnun değilim tabii.
Neden?
Neden? Bu kanunları böyle e, biraz e, şey saçma sapan bir kanun oldu. Neden bu suçlulara ceza vermiyorlar yani?
Hangi kanun?
Suçlulara ceza vermiyorlar. Adamın e, yani mesela birisini dolandırmış, suçu ispatlanmış.
Hangi suçlu mesela?
Ama suç ispatlandığı halde adamları mesela yok diyor, evinden televizyon alamazsın, çekyat alamazsın, makine alamazsın. Ya al kardeşim, niye almıyorsun ki? Alacaksın.
Ama o yaşamak için lazım diyor. Doğru bir şey.
Ama televizyon neresi yaşamak için lazım? Eskiden her şeyi insanlar elde yapıyordu. Dolandırmasın o zaman insanları. Öyle değil mi?
Eyvallah, o da doğru.
Aynen.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı efendim?
C H P'nin Cumhurbaşkanı. Vallahi C H P'yi hiç takip etmediğim için bilemiyorum yani.
AK Parti'ye memnun olduğunuzu mu söylediniz? Memnunsunuz değil mi?
Evet, memnunum.
Türkiye nereye gidiyor?
Türkiye mi? Vallahi e, bütün dünya nereye gidiyorsa Türkiye de oraya gidiyor. E, ekonomi desen her yerde aynı. Bütün ülkede ekonomi yok yani. Ekonomi kötü durumda.
Rusya ve Ukrayna savaş var yüzde onun altında, bizde savaş yok yüzde yetmiş enflasyon. Nasıl aynı?
E, savaş var öyle mi?
Evet.
E, zaten savaş olunca bütün herkesi etkiler yani.
Ama orada bizzat savaşıyorlar.
Evet.
Orada bizim yarımızın yarımızın yarısı kadar. Yüzde on altında, bizde yüzde altmış.
E, o yüzden mi biz onlara yardım gönderiyoruz?
Ne göndermişiz Rusya'ya?
E, her şey göndermişiz.
Rusya'ya.
Tabii.
Ne göndermişiz?
E, işte yani yiyecek, içecek, yakacak her şey biz göndermişiz.
Satıyor önemli ise dört yüz, onlar bize satmış. Teknolojiye bakın. Biz teknoloji ne göndermişiz?
Her şey göndermişiz.
Sen böyle kayısı göndermesin, üzüm, buğday, buğday onlardan alıyoruz.
Yo, olur mu?
Böyle bir tablo çizin, sanki İsviçre'de yaşıyoruz gibi. Hiçbir şey yok. Güllük gülistanlık.
E, yani bana...
Herhalde böyle altın topluyorsun sokakta.
Yo.
Dalga geçiyorsunuz. Ben toplum için günlük üç yüz kişiyle konuşuyorum.
Yo, olur mu?
Adam diyor ki bir yemek beş yüz lira diyor. Ben nasıl yiyeceğim diyor.
E ama bak bazı yerlerde mesela uygun fiyata satıyorlar, bazı yerde pahalı fiyata satıyorlar. Niye öyle yapıyorlar?
Nerede var o fiyatı?
E mesela diyor ki adam diyor ki burası diyor Sultanahmet, burada pahalı satıyor. Burada turistler var diyor. Turistik mekan diyor. Bazı yerde ucuza satıyor. Adam mesela sen orada masada yemek yedirdiği garsonun parasını bile senden almaya kalkıyor. Ben diyorum ki olmaz, sana veremem. Niye? Çünkü sen fırsatçılık yapıyorsun. Ben ne yediysem sen kameradan görürsün, ben sana onun parasını veririm. Ben sana fazla para veremem. Fırsatçılık yapanlar da var çok.
Güllük gülistanlık sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Abi hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun. Bu pazar günü sandığın başına gidecek olsak hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy kullanacaksınız efendim?
Mevcut Cumhurbaşkanı'na kullanırım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Neden efendim? Artık yapamıyor diyenler var. Gerekçeniz ne?
Vallahi yapamıyor diyenler bence halt ediyorlar.
Örnek de veriyorlar. Diyorlar ki emekli maaşı on iki buçuk, asgari on yedi buçuk, Şirinev'de daire otuz lira kira. Örnek basit diyorlar. Birine dedi ki ama burada otuz lira daire. Ben de asgari ücret on yedi üstü nereden getireyim?
Yani e, şimdi onu hükümete bağlayamayız.
Ne var?
Onu ev sahibinin vicdansızlıkları.
Bunu ciddi mi söylüyorsun?
Evet, ciddi söylüyorum.
iki bin on dokuzda niye ev sahibi ciddi değil, insafsız değillerdi efendim?
İki,
Yetiyordu mesela yüzde on üç ile yüzde on beş ile ödeyebiliyorlardı.
iki bin on dokuzda iki bin on dokuzda zaten İstanbul nüfusu azdı.
Demek ki hükümet dengeleri bozmuş. İstanbul değil, Türkiye geneline diyorum. Ben Malatya Malatya artmış.
Hayır. Ben buraya bahsediyorum. O, nüfus azdı. Zaten daireler boştu.
Bir gerekçe mu diyorsunuz?
Bir gerekçe o tabii.
Şimdi bir cumhurbaşkanı ben ekonomistim derse, her şeyi kendim böyle yaparım diye yanlış yaparsa bozulmaz mı dengeler?
Bence yanlış yapmıyor. Gayet doğru yapıyor. Ha, dengenin, dengenin, dengenin de bozuk olduğuna inanmıyorum.
O zaman niye bu hal? Niye bu haldeyiz? Bakın iki bin dokuzda iki yüz lira çıktığı zaman yüz otuz iki dolar yapıyormuş. Şimdi altı dolar geliyor. Bu ekonomi bozulduğunu göstermez mi?
İyi de, iyi de dolardan bana ne? Ben Türkiye'de yaşıyorum. Bana T L'den bahsedin.
Ama beyefendi değeri düşmüş paranın. Gram altına karşı düşmüş, dolara karşı düşmüş. Ne örnek vereyim sana?
Bakın şimdi o,
Daireye karşı bakın iki bin on dokuzda Başakşehir'de yüz yetmiş beş metrekare daire dokuz yüz lirayken bugün on beş milyon lira. Daha ben ne örnek göstereyim size?
işte onu da mülk, mülk sahiplerine diyeceksin.
Çorba, çorba üç lirayken şimdi yetmiş beş lira.
İşte o da esnafın kendi ayıbı.
Yani hükümetin bir suçu yok mu?
Esnafın ayıbı. Bence hiçbir suç yok hükümetin.
Erdoğan dedi ki ben bu ülkenin çobanıyım, her şeyden sorumluyum dedi.
Ne yapacak hepsini? E tamam, hepsinin başına ayrı ayrı bir tane nöbetçi mi diksin?
Dikmeye gerek yok. Bakın ekonomik göstergelere ehline verse işi.
E
Adam şu an avukat Halk Bankası Yönetim Kurulu üyesi yapıyor. Eski Başakşehir Belediye Başkanı. İşi ehline verirse böyle bu hale gelmezdik. Yani şöyle bir tablo çiziyor işte lokanta fiyatları esnafın.
vallahi şu an
Kira bunu böyle bir şey olur mu iş? Yani hükümet sorumlu her şeyde.
şu an şu an işin tam ehli başımızda.
Öyle mi diyorsun?
Evet, öyle diyorum. Hem de tam ehli başımızda.
Bu durumlara rağmen.
Durumlar gayet iyi. Çok çok iyi durumlar.
Ne iş yapıyorsun efendim? Öğrenmek.
Ben emekliyim. Eme- emekliyim ben.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Sıkıntı yok.
Yok sıkıntı. Kirada da oturuyorum.
O zaman yüksek emekli alıyorsunuz ya da.
Yüksekte almıyorum Allah'a şükür. Yetiyor emekliliğim bana devletin verdiği.
Abi ben ya, yanlış anlamayın. Gerçek söylüyorum yani.
Estağfurullah.
Gerçekten yetebiliyor. Yani tatile köyünüze gidebiliyor musunuz? Et alabiliyor musunuz? Yani ayda ayda bir lokantaya gidebiliyor musunuz?
Vallahi gayet de rahat, gayet de rahat gidiyorum. Alabiliyorum da, çok da rahat alıyorum.
O zaman geçinemiyor diyene yalan söylüyorlar.
Bence yalan söylüyorlar, evet. İnsanlarımız nankör. Nankörlükten başka bir şey değil bu.
Geçinemiyoruz, kötü, pahalı, yalan söylüyorlar.
Kesinlikle yalan söylüyorlar.
Tamam.
Adam uçak yapıyor, maket diyorlar. Araba yapıyor, dışarıdan geliyor diyorlar.
Tamam. C H P'nin muhalefetinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
Değilsiniz. AK Parti yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. İcraatlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Gayet de memnunum, evet.
Eleştiri hiçbir tarafı yok mu AK Parti'nin?
Ya illaki vardır. Kimse dört dörtlük olamaz.
Mesela ne eleştirirsiniz siz?
Hata, hataları var. Ee, Malum kişilere fazla taviz verdi zamanında.
Sizin ev kendinizin, emeklisiniz, geçiniyor.
Değil, kiralı, kiradayım.
Ha, kiralık.
Evet, kiradayım.
Çok ilginç.
Kiradayım.
Şimdi sizi gömecekler yorumlarda. Bu adam nasıl geçiniyor? Bize de söylesin.
Vallahi istediğini kadar gömün. Ben açık açık.
Bize de söylesin diyecekler.
He?
Çünkü bize bütün emekliler bize tam tersini söylüyor. Et alamıyoruz, köyümüze gidemiyoruz, babamızın mezarına gidemiyoruz.
Vallahi. Gelin evden sonra haftada haftada üç sefer ben etini de alırım, her şeyini de alırım.
Bir bilet iki bin lira. Abi helal olsun sana.
Evet.
Demek senin paranda ana baba duası var, bereket var.
Bakın arabamın cezası vardı, onu da yatırdım geliyorum. Gayet de rahat yatırdım. Ödedim.
Şey, ışık bir cezası, trafik ne?
Trafik cezası, evet.
Peki. Son soru, C H P'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı efendim?
Şu an için C H P'de Cumhurbaşkanı olacak hiçbir potansiyele sahip bir şahıs yok.
Öyle mi?
Evet.
Son nokta, teşekkürler.
Son nokta. Rica ederim.
Merhaba efendim.
İyisin.
Bu pazar günü sandığa gitsek hangi partinin Cumhurbaşkanı oy veriyoruz?
Ya şimdi zaten siyah belli, beyaz belli yani. AK Parti ismi belli. Yani AK Parti iyi çalışıyor bence.
AK Parti'ye.
Hı?
C H P'nin muhalefetine memnun musunuz değil misiniz?
Ya C H P şimdi içlerinde düzgün ins- düzgün insanlar var ama baktığın zaman yani C H P genellikle hep
Sizden önce biri AK Parti artık batırdı dedi. Emekli on iki bin beş yüz verecek daha dedi. Asgari ücret on yedi bin lira dedi. Kiralar yirmi beş lira dedi. AK Parti artık yapamıyor dedi.
ya bence AK Parti yapamıyor değil aslında da yani şimdi enflasyona göre hareket etmek lazım. Hayat bir podyumdur yani. Kendini nasıl manken olarak pazarlamak sana kalmış bir şey.
Tamam da ekonomi böyle nasıl pazarlayacak? Ekonomi berbat olmuş ya.
Ya ekonomi berbat diyorsun. Bizim dönemimizde at arabası fayton vardı.
iki bin iki, iki bin on dokuzda dokuz lira olan daire on beş trilyon şimdi.
Zaten burası Las Vegas gibi yapmışlar ki yani insanlar burada durumu olanlar burada kalacak, durumu olmayanlar buradan çekip gidecek yani.
Onun için AK Parti'nin yirmi iki yıllık icraatlerine memnun musunuz değil misiniz?
Amerika gibi. Memnunuz tabii. AK Parti gelmeden önce örneğin insanlar at arabası faytonla geçiniyordu.
Abi AK Parti gelmeden önce dolar bir liraydı, şimdi otuz beş lira. AK Parti gelmeden önce kiralar üç yüz liraydı, şimdi otuz bin lira. Yani şu an beş senedir artık AK Parti'yi savunma bana lütfen.
Ben savunma için ama gerçek ya ben savunma değil ama gördüğün zaman yani bir gerçek var.
O kadar abi burada Şirinevler dandik kıytırıyor otuz bin lira daire ya.
Abi
Az, üç tane asgari ücret bir daire kira ödesin. Sen anlamadım, sen nerede yaşıyorsun?
<laughs> burada hep Beylikdüzü'nde ben burada esnafım.
Sen ne yapıyorsun? Sen bir dakika, sen altın mı bul, madenin mi var, neyin var?
Hiçbir şeyim yok. Yüce Allah'ımız var, biz de onun kuluyuz yani.
Allah bizim de var, Allah hepimizin Allah'ı.
Bir imanımız var, başka bir şey yok.
Yani diyorsun ki AK Parti çok iyi, on iki bin beş yüz lira ne yapacak emekli?
Emekli için sıkıntı da var. Emekliye bak bir şey demiyorum.
Asgari ücret adam dedi ki ben eşim küçük çocuk, küçük çocuğum var, evim kira dedi. Tek başınayım dedi, acım dedi. Et görmemişim beş yıldır dedi. Yani seni bir tavuk yiyeyim, ben bir su içtim zannettim ya.
Ya vallahi abi ben ama şimdi bak siyasetten ben anlamam. Ben de bir Bingöllüyüm örneğin.
Evet.
Siyasetten anlamıyorum ama AK Parti'nin hakkını yememek lazım.
Abi siyasette değil, yaşamdan anlıyorsan bir lokantaya üç yüz liradan çıkamıyorsun. En basitim çorba yüz lira olmuş.
Serbest piyasa.
Peki e, C H P'nin C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olsun?
Nereye abi? Ya bir fikir, biz ben evet, tabii diyor dediğin doğru. on tane gencimiz var, bizi gönder. Öyle kolay değil gönder.
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı abi?
Kimin?
C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olsun?
Vallahi C H P'de şu an Türkiye'de bir tane düzgün bir parti olmuş olsa herkes destek verir. Ama Erdoğan'ın yerini duracak, dolduracak bir tane delikanlı şu anda göremiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Yani iyi günler, iyi çalışmalar. Saygı.
Miydik? Aleykümselam.
Yok.
Nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. Sen nasılsın abi?
Şükür. Bu pazar günü sandığın başına gidecek olsak hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz efendim?
Ben AK Parti'deyim.
AK Parti. C H P'nin Cumhurbaşkanı pardon ana muhalefete memnun musunuz değil misiniz?
Muhalefet yapamıyorlar ki. Şu anda Türkiye yangın yeri ama mayolu kızları izlemekten Türkiye'ye geri gelemediler Fransa'dan. Kaç ay kaç gün kaldılar Fransa'da?
Gitmesinler mi?
Abi bu İstanbul'un sorunları varken niye gidiyorlar ya? Ne işi var?
Benim Sayın Recep Tayyip Erdoğan da gidiyor. Sorun biter mi? İnsanlığı olacak sorun.
Abi İ B B başkanısın ya. İstanbul'da bak bir sürü sorun varken ne işin var?
Ama kendi birçok kendi birçok spor kulübü öğrencileri katılmış. Gitmesin mi? Kendi kulübü var İ B B'nin.
Yo, yo. Gerek var mı?
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Son iki senede boşluk var. Ben de AK Parti'nin boşluk var biraz.
En büyük sizin canınızı sıkan şey ne?
Yani benim canımı sıkan şu var, tamam mı? Bir genç, bir genç gençliğini bir kere yaşıyor. Bir baba bir babalığını bir kere yaşıyor. Emekli emekliliğini bir kere yaşıyor. Yaşlı yaşlılığını bir kere.
Bari doğru yaşasın.
Hayatta bir kere, bir kere hani hayatta iki kere şansımız olmuyor maalesef, değil mi?
Çocuk şu araba geçiyor.
Mesela bir genç kız bir genç kızlığını yaşıyor.
Çocuk.
Bir anne anneliğini bir kere yaşıyor. Hani herkes ya, yani ben bundan yanayım, anladınız mı?
Onu doğru yaşamalı. Peki C H P'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı? Hanımefendi buyurun.
Abi C H P'den bu ülkeye bir yarar geleceğini zannetmiyorum ya.
Ama Cumhuriyeti onlar kurmuş. C H P kurmuş.
Abi olsun. Tarihleri de onlar yazdılar. Yani e, tarihlerini de öyle yazdılar. Kendileri yazdılar ama ben yani bilmiyorum ya, onlardan bir fayda olacağını görmüyorum ya.
Teşekkür ederim.
Muhalefetliğini yapamıyorlar.